Alo. Alo. Fikret abi.
Evet.
Beni tanıdın mı abi?
Hayır.
Neyse boş ver. Ee, bir şey istesem yapar mısın abi?
Belki.
Kanalıma abone olur musun abi?
Yürü git lan.
E, alo e, Fikret abi, Fikret abi. E, aa, hat düştü galiba. Ha, buldum. Bizim mahalleden birini arıyorum. <laughs> Onlar beni kırmazlar fenasi. Vartolu. Niye geç açıyorsun telefonu aslanım?
Özür diliyorum, kusura bakmayın, açamadım. Önemli bir işim vardı da.
Bana ne lan, bana ne? Bu ülkede benim telefonumu açmayan bir tek kişi var, o da benim. Kendi kendimi arayıp açamam ki zaten, çok saçma. <laughs>
Vallahi ne deseniz haklısınız ama yani durum bildiğiniz gibi değil.
Anlat da bileyim Vartolu. Kanalıma niye abone olmadın sen daha?
Ee, ya şu olaylar bir durulsun, ben size anlatacağım efendim.
Bana bak bana. Senin için tabularımı yıkamam Vartolu. Seninle bir anlaşma yaptık. Aramızda bir nevi çukur ilişkisi var biliyorsun. Sözleşme sende değil mi?
Evet efendimiz, bende sıkıntı yok.
İyi güzel ama artık aramızda bir sözleşme yok Vartolu. Hemen bana getir sözleşmeyi çabuk. Getir diyorum, duymuyor musun? Aa, anırtma beni burada, anladın mı beni?
Ee, beyefendi bakın, benim ufak bir adam kaçırma olayım vardı, ondan sonra getireyim, tamam?
Benim tabularımı yıkamazsın. Tavrımı duruşumu değiştiremem ben senin için. Beyefendiyim ben.
Senin tapunu da, tavrını da, beyefendiliğine de işim var diyorum. Neyini anlamıyorsun? Çok meraklısın, gel. Gel al.
Oo, <laughs> Vartolu coştu. Artık ne diyeyim? E, çüş diyeyim. E, çüş. Kanka böyle olmaz. Merhaba arkadaşlar, Eşek'e hoş geldiniz. Bir dizi manyaklıkta yoğun istek üzerine Diriliş Ertuğrul dizisine girdik. Yolla fenasi. Ne oldu Christos pa? E, aman işte Christos. E, görürüm ki yüzün sirke satmakta.
Ordu göndermekten vazgeçmiş.
Oh canıma değsin. Oh canıma comcom. <laughs> Aman, aman işte çok üzüldüm Christos. E, ya neredeyse kendimi ifşa ediyordum.
Sulh devam etsin istiyor.
Ya bak Tekfur, bırak şu Ertuğrul Bey'le uğraşmayı ya. O kazanacak sonunda. Tarih onu yazıyor.
Sultan Amit seferindeyken Ertuğrul'un işini bitirebilirdik.
Ya he he <laughs> yaparsın he tamam. <laughs> Bir çift kale maçı daha kaldıramaz senin takım, biliyor musun?
Oğlumun intikamını almadan yaşayamam.
Ya iyi ki maçta oğlunun burnu kırıldı ya. Biraz kanadı o kadar. Bu ne hırs ya?
Oğlumun kanı yerde kalmayacak.
Ya kalmadı zaten. <laughs> Ben sildirdim her yeri ya.
Ertuğrul'un işini kendi ordumla bitireceğim. Ertuğrul obasıyla Söğüt'e göç etmeden önce onların hesabını göreceğiz.
Hayırlı haberlerim vardır inşallah.
Ya, olma mı Ertuğrul Bey? Olma mı? Bomba gibi haberlerim var. Gerçi daha bomba bulunmadı ama <laughs> neyse.
De hele.
Dehele demeyeydin iyiydi Ertuğrul Bey'im. E, deheleyi duyunca böyle koşasım geldi birden. <laughs> e, sonuçta eşeğim. E, Kristospa çift kale maç teklif etti.
Tekfur Kritos sonunda Karacahisar Kalesi'ni fethetmeye karar verdi mi?
Aman <laughs> etse ne olur beyim. Sen tek başına halledersin o adamları. Top geçer adam geçmez senden bilirim beyim.
Evelallah.
Ertuğrul Bey'im diyorum ki biraz prim dağıtsak e, maç öncesi arkadaşlara ha? Ne dersin?
Benim de avuçlarım kaşınmaya başlamıştır.
E, sağ mı sol mu? Şimdi sağ ise para gelecek, sol ise para çıkacak demektir. <laughs> Tamam ya, e, gülelim diye yaptım.
Tekfur yerinde rahat durmayacaktır. Söğüt'e varmamamız için elinden ne gelirse yapacaktır aklınca.
Vallahi beyim bu Kristospa acayip şeyler düşünüyor. Benden kimleri transfer etmemi istedi bir bilsen. Elindeki adamlarla gel dedim ama dinlemedi.
Tekfur'un elindeki askerler bizim için elbette kolay lokmadır.
Ben de öyle dedim beyim. Sen kimsin ki dedim Tekfur'a. Ertuğrul beyim sizi tek vuruşta yere serer dedim. <laughs> Yahu niye gülmüyorsunuz ki? E, ama bak darılırım ha. Bana dedi ki Messi, Ronaldo'yu, Neymar'ı istiyorum dedi. Onları transfer edecekmiş. Bak bak defansif oynamayı düşünüyormuş gibi yapıp neler yapıyor çakal. E sen de biraz taktik verirsen iyi olur beyim.
Bunlar kaleye saldırmaya cesaret edemeyeceklerdir. Emrin olursa askerlerimle emniyet vazifesini dışarıda üstlenmek isterim.
Güzel taktik. Saha avantajını da kullanmış oluruz böylelikle. Ne diyorsun beyim?
Doğru düşünürsün Günalp Bey. Bu vazife senindir.
Ama defansı da sağlam almak lazım beyim. Messi diyor.
Kalede yeterli asker her daim bulunsun.
Yetmez beyim. Ronaldo diyor.
Alpleri de kaleye destek için yollarız.
Yetmez beyim. Neymar diyor.
Kalenin kapıları gün battıktan sonra emniyet için kapatılsın Günalp Bey.
Emrin olur beyim.
Heh, şimdi oldu. Beyim, lakin asıl haberi sona sakladım. Kristospa maç öncesi bir moral konseri tertip etmiş. Moğollar konser verecekmiş.
Sebep?
E, döneme uygun müzik grubu bulamamış da ondan. Malum dönem dizisi ya, o yüzden Moğollar. <laughs> e, bu önemli değil de beyim. Asıl bomba yeni bir teknik direktör vazifeye getirecekmiş.
Kimi vazifelendirmiş?
Jose Mourinho'yu beyim, Jose Mourinho'yu.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bunu yorumlardan, beğeni sayılarından görebildiğimizi unutmayın. Haydi pamuk eller klavyeye. Arkadaşlar, artık yirmi binlik kocaman bir aileyiz. Hepinize sonsuz teşekkürler. En beğendiğiniz eşek esprisini yorumlarda ayrıca belirtirseniz sevinirim. Gözünü budaktan, sözünü dudaktan esirgemeyen ben eşek der ki, bu dünyada tek gerçek süper kahraman annelerdir. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone